Merhaba arkadaşlar, ben Metin Emre. Bugünkü programımızda Xiaomi'nin akıllı bilekliği olan Mi Band 5'i inceleyeceğiz. Dilerseniz kutu açılışına geçelim. Evet arkadaşlar, Xiaomi Mi Band 5'i kutumuzdan çıkaralım. Evet, birçok yerde direkt kutudan başka hiçbir şey çıkmıyor. Direkt saat çıkıyor. Orijinal ambalajında. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşak bir poşet içerisine konmuş. Xiaomi Mi Band 5 akıllı bilekliğimiz. Tabii ki ben bir haftadır kullanıyorum Xiaomi Mi Band 5'i. Kutu açılışına örnek olsun diye çıkardım. Güncellemelerini yaptım. Şurada da kare kodlu akıllı bilekliğimizin şarj kablosu var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. USB girişli, direkt mıknatıslı saate bağlanan, şurada gördüğünüz gibi direkt bağlanıyor. Direkt çekiyor. Bir adet kullanma kılavuzumuz var. Şu şekilde gördüğünüz gibi Türkçe dil desteği de var. Sayfa 99'da. Yalnız ben okudum, çok fazla hani temel temel bilgiler yer alıyor. Akıllı bilekliğin içindeki özelliklerin daha detaylı incelemesini siz kullandıkça keşfediyorsunuz. Biraz sonra hepsini ayrı ayrı göreceğiz. Evet arkadaşlar, saatimizi şuradaki bilek kemiğimizden bir parmak mesafede takarsak daha etkili sonuçlar alabiliyoruz. Saatimizin kordonu da bu şekilde basit bir kordonu var. Şu şekilde taktıktan sonra şöyle hiza alıp ne çok bol olacak ne de çok sert olacak şekilde kolayca takabiliyoruz gördüğünüz gibi. Hemen bilekliğimizi çevirdiğimizde hemen ekranımız geliyor. Evet arkadaşlar, saatimizdeki menülerimiz şu şekilde. Ana ekran, Şöyle direkt buradan adım sayara geçiş yapabiliyorsunuz ya da nabza bastığınızda kalp atışınızın BPM olarak hızını görebiliyorsunuz bu kalp atım ekranından ve direkt güncelle deyip ölçebiliyorsunuz. Ayrıca bir tabi özellik olup bunu açabiliyorsunuz. Ana ekrana basılı tuttuğunuzda şöyle ana ekran görüntüleri arasında seçim yapabiliyorsunuz. Bunu ben kendim yapmıştım mesela. Direkt ona göre ayarlayıp bu da başka bir mağazadan, store'dan aldığım başka bir ana ekran görüntüsü. Bunların istediğiniz analogda görebilirsiniz. Hangisini istiyorsanız seçiyorsunuz. Ben daha çok bunu beğeniyorum. Ayarla diyorum. Sonra durum menüsü var. Durum menüsüne tıkladığınız zaman hemen bugün kaç adım attığınızı gösteriyor. Mesafenin yaklaşık olarak kaç kilometre olduğunu gösteriyor. Şu şekilde yaktığınız kaloriyi gösteriyor. Eğer çok uzun süre oturmuşsanız oturma uyarısı veriyor belli bir süreden sonra. Hiç yerinizden kalkmazsanız. 7 günlük adımlarınız burada listeleniyor. Gördüğünüz gibi kendinize hedef belirleyebiliyorsunuz. Tabii bunu saatinizi MiFit uygulamasıyla başlatıyorsunuz, eşleştiriyorsunuz. Oradan daha detaylı olarak takip edebiliyorsunuz. Bakın 17.000 adımlara kadar çıkmışız. Bir haftalık ölçümlerinizi burada görebiliyorsunuz. Tekrar bu tuşla dönüyorsunuz. Ondan sonra bildirimler. Evet. Şu anda bildirim yok tabi. Ekranınız kapalıyken ya da açıkken bildirimlerin alıp alınmayacağını seçebiliyorsunuz. Buraya direkt telefonunuza gelen bildirimler direkt buradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda telefonunuzla eşleştirdiğiniz telefon içerisindeki uygulamaları da uygulamaların bildirimleri de hangilerinin gelip gelmeyeceğini yine bildirim ekranından seçebiliyorsunuz. Ondan sonra kalp ölçüm, nabız ölçüm var. Kalp atışınızı buradan takip edebiliyorsunuz. En son 20.03'te ölçmüşüm. Tekrar bir çalıştırayım. Gördüğünüz gibi Xiaomi Mi Band 5 akıllı bileklik. Ben de Türkçe. Çünkü yani direkt Türkçe'ye güncelledi. YouTube'dan izlediğim diğer YouTuber arkadaşlarımın videolarında genelde İngilizce gözüküyordu ve bundan şikayetçilerdi. Benim bu saati N11'in 11.11 indirimlerinden satın aldım ve en uygun fiyata satın aldım. Şu anda piyasada 257 TL civarındaki bu Xiaomi Mi Band 5 ilgili 11.11 indirimlerinde 199 TL'ye satın aldım. Daha ucuzunu görmedim. Açıkçası buradan teşekkür ediyorum N11'e. Evet, ölçümüz de kısa bir süre içerisinde 87 BPM çıktı kalp atışı.
Bu ölçümde buradaki tabi bunlar için ayrı ayrı videolar çekeceğim. Xiaomi Mi Band 5'in diğer her bir özelliğinin daha detaylı videolarını çekeceğim ve sizler de kanalımdan takip edebilirsiniz. Evet, durum, bildirimler, nabız ve stres ölçümü var. Ve gün içerisindeki stresinizi ölçtüğünü söylüyor ve hakikaten bazen yani stresli hissettiğim günlerde yani doğru ölçtüğünü ben hakikaten <laughs> kanaat getirdim. En son 10-18'de yapmış. Bunları da gün içerisinde otomatik veya sadece siz tercih ettiğinizde ölçülecek şekilde tercih ediyorsunuz. Tabi otomatiği aldığınızda bu hep pilden yiyor. Xiaomi Mi Band 5'in sürekli olarak 14 gün, yani normal kullanımda 14 gün gideceğini söylüyor. Ama açıkçası ben bir haftadır kullanıyorum. Şarjı yani ikinci kez şarj ettim. 5. günün sonunda %11 kaldı. Ve ertesi güne şarjsız girmek istemediğim için aslında bir gün daha idare ederdi. 6. günü görürdü ama bana pai uygulaması, pai özelliği hariç diğer neredeyse hepsini açtım. 5 gün kadar gitti. Hani istemediğiniz bazı özellikleri mesela sürekli nabız ölçümünü devre dışı bırakırsanız tabi biraz daha uzun gidecektir. Ama hani onu bu devre dışı bırak, öteki özelliği devre dışı bırak derken geriye sadece saat kalabilir. O zaman 14 gün gider kesinlikle. Şu anda stres ölçümü de şöyle göstereyim. Şu anda stresli miyim bakalım, göreceğiz. Evet, şu anda 50 ölçtü gibi, yayın heyecanı olsa gerek. Tabii stresi nabzınızın ölçümüyle farklı ölçümlerin bir ortalaması olarak görebilirsiniz. Gün içerisinde mesela şöyle uyarılarda bulunuyor. Hani mesela şu anda ılımlı çıktı saat 9'da. Stresliyseniz hani derin derin nefes alın, stresinizi azaltacak şeyler yapın şeklinde MiFiT uygulaması üzerine de detaylı bilgiler yer alıyor. Hatta nefes demişken sonra bir sonraki nefes olması lazım. Şu şekilde bir özellik var. Size nefes egzersizi yapma imkanı tanıyor ve buna eşlik ediyor sizinle birlikte. Bence güzel bir uygulama ve bu bir dakikalık bir egzersiz mi yoksa daha uzun bir egzersiz mi olacağını ayarlayabiliyorsunuz buradan.
Mesela süre 2 dakika, 3 dakika, 4 dakika, 5 dakikaya kadar çıkıyor. Sonra tekrar 1'e dönüşüyor. 1 dakikalık bir egzersize başladığınızı düşünürseniz nokta şimdi animasyonu gösteriyor. Nokta büyürken nefes alıyorsunuz. Nokta küçülürken nefes veriyorsunuz. Size bu şekilde sürekli nefes al, nefes ver şeklinde uyarıyor. Güzel bir nefes egzersizi aslında gün içerisinde bu kadar da düzenli nefes almıyoruz. Hani bol oksijeni tüketebilmek için özellikle şu korona döneminde maskelerimiz varken hakikaten nefes almak bile artık çok zor bir hale geldi, boğucu bir hale geldi. Gün içerisinde evde veya açık havaya çıkma imkanınız varsa bu nefes egzersizinizi yapmanız ve Xiaomi Mi Band 5'in size eşlik etmesi oksijen alımı bakımından oldukça faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, şu anda 1 dakika dolmak üzere nefes egzersizimizi tabii yaptığımızı varsayacak Xiaomi. Bence güzel bir özellik bu da kullanılabilir. Nefes, evet, şu anda 7 kez nabzımızın değişimini yazmış. Tabii şu anda ben anlatım yaptığım için, nefes almadığım için, nefes alıp vermediğim için daha dengeli bir şekilde kalp atımında çok fazla bir değişiklik olmadı. Nefes egzersizimizin dışında evet, akıllı bileklikten asıl beklediğimiz spor aktiviteleri. Xiaomi Mi Band 4'e göre Xiaomi Mi Band 5'te egzersizler 4 tane daha arttı. 8 tane vardı Mi Band 4'te. Şu anda 12 oldu. Ben bunların sıralamasını kendi en çok kullandığıma göre değiştirdim. Bunu MiFiT uygulaması üzerinden bunların sıralamasını değiştirebiliyorsunuz veya çıkartabiliyorsunuz. Yürüyüş, egzersiz, kapalı bisiklet, yani ev ortamında bindiğiniz bisiklet, yoga, ip atlama, açık alan koşusu, koşu bandı, bisiklet, eliptik bisiklet, kürek makinesi ve havuzda yüzme. Evet, gördüğünüz gibi bunları isterseniz başka bir ayar ile otomatik olarak algılamasını da sağlayabiliyorsunuz. Mesela yürüyüş diyelim. Ben şimdi yürüyüşe başlayacağım benim. Tabi şu anda evet 3, 2, 1 bu şekilde yürüyüş yaptığınızı varsayıyor. Tabi şu anda yürüyüş yapmadığımız için herhangi bir şey değişmiyor. Kalp atışımınızı, kaç adım attığınızı ve ne kadar kilometreye mesafeye tekabül ettiğini ve ne kadar kalori yaktığınızı gösteriyor. Egzersiz de bu şekilde. Etkinlikler, şu anda etkinlik yok. Yalnız eklediğim oldu etkinliğe. Güzel bir hatırlatıcı oradan ve çok kısa bir şey. Yani 10 harflik falan bir şey ekleyebiliyorsunuz.
Ve hani kısa kısa notları size hatırlatmasını istediğinizde kullanabilirsiniz. Tersten de gidebiliyorsunuz menüye. Etkinlikler de bu şekilde. Pai. Bunu hiç kullanmadım. Şarj süresini nasıl etkileyeceğini, yarı yarıya azaltacağını söylüyor Xiaomi. Bu videodan sonra bir sonraki videomda biz önümüzdeki hafta boyunca bu pai özelliğini kullanacağım. Onunla ilgili de ayrı bir video atacağım sizlere. Pai nedir? Otomatik kalp atım ritmini izleme. Etkinleştiriyor. Belirli aralıklarla kalp ritminizi, stres seviyenizi ölçüyor. Sportif aktivitelerinize göre bir puan çıkarmanızı sağlıyor. Aslında hepimizin gündelik olarak yapmamız gereken kardiyovasküler durumunuzu değiştiriyor. Anaerobik ve aerobik egzersizlere göre sizi daha iyi bir vücuda, daha fit bir vücuda taşımaya eşlik ediyor diyebilirim bu özelliğiyle Xiaomi Mi Band 5 bileklik. Onun dışında hava durumunu gösteriyor. Bulunduğunuz yere göre yarın, salı, bir sonraki günler 5 günlük hava tahminini internetten çekiyor ve daha fazla modu. Rahatsız etme özelliği var. Bilekliğinizin titreyerek herhangi bir ses çıkarmıyor. Titreyerek haber veriyor size. Alarmı var. Alarmları yine MiFiT, ya bunların hepsini MiFiT uygulaması üzerinden ayarlıyorsunuz. Burada seçebiliyorsunuz. Kamera biliyorsunuz, fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Aranılan bir özellik. Telefonunuzu ayrıca bir fotoğraf çektirdiğinizde veya uzaktan bir fotoğraf çektirmek istediğinizde bu özellik, kamera özelliği direkt saatinizden tıklayarak rahat bir şekilde fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bu özellik de benim Xiaomi telefonum var. Xiaomi Mi 8 Lite serisi bir telefonum var. 2 saniye sonra, 2 saniye içinde çekiyor. Ve müzik, bu en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Telefonumu cebimden çıkarmadan Spotify'dan müzik dinlerken bu şekilde durdurabiliyorum. Saatimden durdurup başlatabiliyorum. Diğer parçalara ileri geri gidebiliyorum. Ve ayrıca en çok sevdiğimde sesi açıp kapatabiliyorum. Çok güzel bir özellik. En çok kullandığım özelliklerden bir tanesi müzik play özelliği. Kronometreyi normal başlatabiliyorsunuz. Bitirebiliyorsunuz. Silebiliyorsunuz.
Zamanlayıcı seçebiliyorsunuz. İstediğiniz süreden geriye sayım başlıyor. Cihazımı bul, bul dediğinizde saatiniz yüksek bir sesle telefonunuz çalmaya başlıyor. Telefonunuzun nerede olduğunu bulabiliyorsunuz. Sessiz özelliği direkt telefonunuzu sessize almasını sağlıyor. Dünya saatinde dünya saatlerini Londra, New York, Moskova gibi, Pekin gibi dünya saatlerini kaç olduğunu görebiliyorsunuz. Bileklik ekranında evet, videonun başında gösterdiğim ekrana buradan ulaşabiliyorsunuz. Ana menüden şey yapmak istediğinizde direkt bu ana ekranı değiştirmek istediğinizde oradan basılı tutuyorsunuz. O özelliği kapattığınızda ise menüsünden girebiliyorsunuz. Ben şu anda yanlışlıkla değiştirdim. Tekrar eski haline getireyim. Evet, en çok kullandığım duvar kağıdı bu. Ve aynı zamanda burada adım sayar ve kalbi de nabızı da gösteriyor. Bunları da değiştirebiliyorsunuz. Farklı işte birine hava durumunu, diğerine başka bir özellik, egzersiz modu falan koyabiliyorsunuz. Menüye tersten de gidebiliyorsunuz. Şu şekilde daha fazla diyelim. Zamanlayıcıyı gösterdik. Cihazı bu. Sessiz, dünya saati, bileklik ekranı ve ayarlar menüsü var. Buradan parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Ben 2'de gösteriyorum çünkü 5'e aldığımda kamerada <laughs> acayip parlak gözüküyor ve yazılar gözükmeyebiliyor. Ekranı kilitle özelliğini açtığınızda telefonunuz kapandığında yukarı doğru kaydırarak, kilit açarak ulaşabiliyorsunuz. Otomatik ekran kapatma özelliği var. O süreyi ayarlayabiliyorsunuz. Saat arayüzüne basılı tutun dediğinde ana ekranı değiştirmek için kullanabiliyorsunuz. Etkinliği hesapta şarjı bitiren bir özellik. Hangi egzersizi yaptığınızı otomatik olarak seçebiliyor Xiaomi Mi Band 5. Şu şekilde evet, yeniden başlatabiliyorsunuz. Fabrika ayarlarına döndürebiliyorsunuz ve hakkında bilgileri yer alıyor. Evet, Xiaomi Mi Band 5'in daha detaylı özelliklerine kanalımda ulaşabilirsiniz. Her biri için ayrı bir video gelecek sizler için. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.